Vaktiniz olursa astaksantin kapsülüyle anlat. Ha, astaksantin evet. Bu bir yosun. Fakat astaksantin bu yosunu yiyen isti, şey istakoz, yengeç, karides ve alabalık gibi kabuklu ve balıklarda, onlarda da astaksantin bu yosunla beslenen hayvanlarda da belli oranda yükseliyor. Onların da destilasyona damıtılarak elde edilen kabuklarından elde ediliyor. Biz o doğal bulmuyoruz. O nedenle direkt yosundan üretilen astaksantin alıyoruz. Astaksantin C vitamininden otuz bin kat daha güçlü antioksidan. otuz bin kat. Ben de ilk duyunca şaşırdım. La ilahe illallah. Ne olur dedim. Astaksantin bu yosunun, yosun çok enteresan. İşte denizin tuzluk oranı, denizin e, soğuk veya sıcak oluşu, güneş oranı vesaire vesaire şartlara göre yaşıyor. Şartlar bozulunca, denizdeki olumsuz şartlar oluşursa yemyeşil olan yosun kıpkırmızı oluyor. Yani kızıyor. <laughs> Kıpkırmızı oluyor, şak diye değişiyor. Yani kendini astaksantin denen bir madde üreterek korumaya alıyor. otuz yıl, kırk yıl, hatta elli yıl bu korumaya aldıktan sonra şartlar tekrar oluşursa denizde yeniden üremeye başlıyor, normala dönüyor. otuz yıl, kırk yıl kendine korumaya alıyor, ölmüyor, bu yosun öyle duruyor. Şartlar oluştuğu zaman tekrar canlanıyor, çoğalmaya başlıyor. Astaksantin C vitamininden otuz bin kat daha güçlü serbest radikal. Yani akşam yemek yediniz, yediğiniz gıdaları mitokondriyonda yakarak enerjiye dönüşür. Bir kısmı da nedir? Asit. Artık yediğiniz gıdaların bir kısmı işlendikten sonra, yandıktan sonra asit ortaya çıkıyor. Asetik asit, laktik asit. O oksijen yaktıktan sonra da oksijen de süper oksijen anyonuna, hidrojen peroksite, hidroksite vesaire toksik serbest radikallere dönüşüyor. Bu serbest radikalleri antioksidan olan bir şeyle yok etmezseniz D N A'ya saldırıyor serbest radikal. D N A'lardan elektron alıyor. Günde iki trilyon D N A kırılması oluyor. Yani bağışıklık sistemi çöküyor, insan çok kolay hastalanıyor. Bu D N A'ları tamir edici, hücreyi yenileyici olan antioksidan Astaksantin dünyada bir numara. Ondan daha güçlüsü yok. Sonra işte omega üç, altı, dokuz, şu, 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 şu gerekir vesaire vesaire. Vitaminler, mineraller vesaire. Ama astaksantini hiçbir şey tutmaz. Astaksantinden sonra glutatyon gelir, nat gelir vesaire vesaire vesaire. Yani astaksantinde hiçbir şey boy ölçüşemez. O kadar etkili. Evet.